Plastik sektörü. Kapasite raporu çıkarılan otuz sekiz adet tesiste toplam bin on altı kişiye istihdam sağlanmaktadır. Tesislerimizin ilçelere göre dağılımına baktığımız zaman yirmi altı tesis Lefkoşa'da, sekiz tesis Mağusa'da, bir tesis Girne'de ve üç tesisimiz Güzelyurt'ta bulunmaktadır.
İsmim Ali Çıralı. Firmanın ismi Çıralı ve Yetkili Plastik Sanayi'dir.
E, ismim Nurettin Russo. E, Plastüb Limited ve A S M Geri Dönüşüm'ün sırasıyla genel müdürü ve direktörüyüm.
Hasan Özbek, Sipro Cable Genel Müdürüyüm.
İsmim Mustafa Togay. E, Telka Kablo İşletmeleri Fabrikası'nın e, sahibiyim.
Tesislerin kapalı alan büyüklüğü toplam yetmiş altı bin dokuz yüz altmış metrekare, açık alan büyüklükleri ise yüz kırk iki bin üç yüz seksen beş metrekaredir. Tesislerin on yedisi organize sanayi bölgeleri dışında, yirmi biri ise organize sanayi bölgelerinde bulunmaktadır.
Bir kere Sanayi Odası ülkenin e, bakanlıkları siyasi e, statülerinden arındırılmış, tamamıyla kendi uhdesinde sanayicisi için verdiği mücadeleyi iktidar olan e, hükümetinden mücadele vererek e, elde edebilmesi için gerekli olmazsa olmaz olan bir oda olduğuna inanırım.
Yani bizim e, kurumlarla işbirliği yapmamızda bizim için bir referanstır. İşlerimizi biraz daha kolaylaştırıyor. E, fuar organizasyonları yaparak bize pazar payını e, bulmamızda yardımcı oluyor.
E, bizim sektörümüzü e, koruyucu, temsilen devlet nezdinde özellikle Covid döneminde bayağı e, faydasını gördük.
İşte sektörün sahip olduğu sertifikalar.
Bizim Güney Kıbrıs'a da bir ihracatımız vardır. Toplam üretimimizin içinde yani yüzde yirmi beş, yüzde otuz kısmını da Yeşil Hat Tüzüğü kapsamında Güney'e satmaktayız.
Sektörde e, biliyorsunuz standart üretim çok önemlidir. Bizim bu standart yapmış olduğumuz üretimi belgeleriyle de kanıtlamış durumdayız. Şu anda e, yerli üretici olarak T S E belgeli ilk ve tek üreticiyiz.
Plastik sektörünün üretim kapasitesi. Sektörün ham madde ihtiyacı ise şu şekilde.
Devamlı gelişmekte olan da bir sektördür. Yani yalnız ülkemizde değil de bütün dünyada gelişmekte olan bir sektördür.
Kurulu düzenimdeki üretim kapasitemin yüzde yirmisini çalışarak ülkeye hizmet etmekteyim. Ve yüzde yirmisinin üzerinde boş kalan yüzde seksenin boş olduğu halde ülkede son gelinen nokta itibariyle tespitim sekiz tane kablo fabrikası kuruldu. sekizinin altı tanesi başarısızlıktan dolayı iflas edip kapattı. Geri kalan iki tanesi de yaşamını idame ettirmek için, nefes almak için mücadele vermektedir.
Yüzde kırk şu anda biz piyasaya hakim durumdayız, öyle söyleyeyim aşağı yukarı.
E, komple sektörümüzün yaklaşık e, birkaç tane daha üreticimiz var. Yaklaşık işte üç yüz üç yüz elli e, milyon T L aşağı yukarı bir turnover vardır ülkemize. Ciddi bir istihdam, ciddi bir turnover yaratır.
Gelin hep birlikte hem ülkemize hem yerli üretimimize sahip çıkalım. Kendi ayakları üzerinde durabilen güçlü bir ekonomi için hep birlikte üretelim ve ülkemizde üretilenlere sahip çıkalım.